27 Ocak Cuma sabahından herkese selamlar. Ben Salih Mert Uysal. Bugün CIOMarkets canlı piyasa analizinde beraberiz. Öncelikle bugün açıklanacak olan ekonomik verilere bir göz atalım. Euro tarafından gelen saat 11'de İspanya'dan gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklanacak. Büyüme verisi beklenti 0.1, önceki de 0.1 dahilinde. Yani büyüme verisinin İspanya tarafında sabit kalacağını bekliyor piyasalar. Devamında 13.30'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması var. Lagarde'ın konuşması hafta iki faiz kararından önce oldukça önem arz ediyor. Takip edilmesi gereken bir konuşma. Şahin açıklamalarla gelmesi halinde Euro tarafının ciddi değer kazanımını görebiliriz. Günün devamında 16.30'da Amerika tarafından açıklanacak olan çekirdek kişisel tüketim giderleri verisi var. Bunun beklentisi 0.3, önceki 0.2. Burada da geçtiğimiz aya göre bir iyi ilerlemenin olduğunu bekliyor piyasalar. 18.00'da askıda konut satışları beklenti 0.9, önceki eksi 4'tü. Burada da Amerika tarafında USD tarafında verilerin iyi geldiğini, yani beklenti dahilinde gelirse dolar endeksinin değer kazanacağını söyleyebiliriz. Dün Amerika tarafından açıklanan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları 186K ile beklentinin oldukça beklentiden iyi geldi. Bu son 9 ayın en düşük seviyesiydi aynı zamanda. Gayri safi yurt içi hasıla verisi de 2.9 ile beklentinin üzerindeydi. Dolar endeksi tarafında gelen veriler oldukça iyi diyebiliriz. Euro dolar analizimizle güne başlayalım. Euro dolar fiyatlaması 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman da şu anda 1.087 seviyesinde fiyatlıyor. Günlük pivot seviyesi 1.089'un altında ama 1.086 bölgesindeki desteğinden de güzel bir tepki almış. Bu destek bölgesinden bir yükseliş trendine başlamış. 4 saatlik RSI'ye baktığımız zaman da 49 seviyesinde olduğunu ve fiyatlamanın oldukça ortada olduğunu söyleyebiliriz. Lagarde'ın yapacağı 13.30'daki konuşmalarla asıl yönü söylemek daha doğru olur. Şu anda günlük pivotun altında seyreden fiyatlama olası bir satış baskısının derinleşmesiyle 1.086, 1.084 ve 1.081 gün içerisinde görebileceğimiz en önemli destek seviyeleri. Satış baskısının derinleşmesi halinde bu bölgeler kaybedilirse bu derinleşme 1.080 seviyelerine kadar gelebilir. Alıcıların artması ve şahin bir açıklamayla gelmesiyle Lagarde'ın bu günlük pivot bölgesi aşılırsa, 1.89 seviyesi aşılırsa üst bölgede takip etmemiz gereken en önemli seviyeler 1.092, 1.093, ve 1.097 seviyeleri üst bölgede takip etmemiz gereken en önemli direnç konumunda çalışıyorlar. Buna biraz daha geniş bir pencereden bakarsak son dönemlerde güzel bir yükseliş trendine başladığını ve fiyatlamanın 1.086 bölgesinde takıldığını görüyoruz. Yani haftaya Euro tarafından gelecek olan 0.50 baz puanlık bir faiz artışıyla beraber Euro dolar paritesinin 1.1 seviyesinin üzerine atabileceği ne söylemek mümkün olur. Devamında, yükseliş devamında, yani güzel bir faiz artışıyla beraber 1.1 seviyelerinin üzerinde bir fiyatlamayla karşılaşabiliriz. Olası bir yani faiz indirimi sonucu tabii ki tam tersi senaryoda olabilir ya da Amerika tarafından gelecek olan da bir faiz artışı devamında bu paritenin trend yönü tekrar aşağıya dönebilir. Tekrar aşağıya dönerse de bizim alt bölgede takip etmemiz gereken en önemli seviyeler 1.068 seviyeleri kuvvetli destek konumunda çalışmakta. Sterlin dolar fiyatlamasına baktığımız zaman da şu anda 1.23 seviyesinde olduğunu görüyoruz fiyatlamanın. Aynı Euro dolardaki gibi burada da günlük pivot seviyesinin altında bir fiyatlama var. Alt bölgede satış baskısının derinleşmesiyle beraber takip etmemiz gereken en önemli seviye 1.0023600, 1.023300 ve 1.023 seviyeleri satış baskısının derinleşmesi devamında görebileceğimiz en önemli destek seviyeleri. 1.023 bölgesi kaybedilirse bu satış baskısının derinliği 1.21 seviyelerine kadar sert bir düşüş görebiliriz bu bölgede. Burada aynı şekilde çok hacimli bir mumla düştüğünü de görebiliyoruz geçmiş zamanda da bunun. Yine olası bir satış baskısıyla beraber bu düşüş derinleşebilir. Ama üst bölgede de oldukça kritik direnç seviyeleri var şu anda sterlin dolar için. Pivot seviye aşılırsa gün içerisinde takip etmemiz gereken en önemli seviyeler 1.242, 1.244 ve 1.247 direnç konumunda çalışacak olan önemli seviyeler. Bu grafiğe biraz daha geniş bir pencereden baktığımız zaman da net bir şekilde göreceğiz ki üst bölgedeki bu kuvvetli direnç alanının aşılmasıyla fiyatlamanın tekrar 1.27'nin üzerine atacağını söyleyebiliriz. Bu bölgede 1.024700 seviyesinin çok önemli bir direnç konumunda olduğunu söylemek mümkün. Sterlin dolar eğer ki 1.24 bölgesini bu direnç bölgesini yukarıya doğru kırarsa tekrar 1.036'lar gibi geçmiş dönemde gördüğümüz önemli seviyeleri sterlin dolarda tekrar görebiliriz. USD-JPY, USD-JPY'nin de 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman da dün Amerika tarafından gelen verilerle beraber bir yükseliş trendi başlattığını görüyoruz. Bu yükselişin devamında şu anda fiyatlaması 130 bölgesinde 130.069 seviyesinde devam ediyor. Pivot seviyenin üzerinde bir fiyatlama var. 4 saatlik RSI 54 seviyesinde. Bu yükselişin devamında üst bölgede 130-500 bölgesi aşılırsa 130.900, 131.500 bizim üst bölgede takip edeceğimiz günün devamında en önemli direnç bölgelerinde çalışacaktır. Olası bir satış baskısının devamında, yani tam tersi senaryoda alt bölgede takip etmemiz gereken en önemli destek seviyeleri 129.300, 128.900 ve 128.300 seviyeleri gün içerisinde takip edilmesi gereken önemli destek konumunda çalışan seviyelerdir. Yani önümüzdeki hafta faiz artışıyla beraber bu paritenin tekrar üst bölgeleri 132 seviyesinin üzerine atabileceğini söylemek mümkün olabilir. Faiz kararıyla beraber Euro USD-JPY paritesinin de tekrar bir yükseliş trendine gireceği ve 131.500 bölgesindeki direnç bölgesinin aşılması halinde tekrar 134 bölgelerine kadar bir yükselişin geleceğini söylemek mümkündür. Ons altın ABD verilerinin beklenti üstü açıklanması sonucunda resesyon endişeleri azalırken güvenli limanı olan talep de düştü. Bu düşüşü ancak şöyle bir sebep var ki faiz politikasındaki yavaşlamalar da bu düşüşün derinleşmesini engelliyor. Yani ons altındaki şu anda en güzel destek seviyesi 1920 bölgesindeki destek seviyesi. Bugün içerisinde de bu destek seviyesini test etti ve yukarıya doğru bir yükseliş gerçekleştirdi. 1920'nin hatta 1900 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece ons altında orta vade yön yukarı demek doğru olacaktır. 1932 günlük pivot bölgesinin aşılması halinde bu yükselişin devamında takip edeceğimiz en önemli seviyeler 1944 seviyesi. 1944-1950 bandı aralığındaki bu kısa direnç bölgesinin aşılması çok önemli. Geçmişte de bu bölgeye baktığımız zaman da bu bölgeyi 3 kez test ettiğini ve bu bölgeyi kıramadığını görüyoruz. Hatta burada da çok net bir şekilde gelmiş ve çok sert bir düşüş başlatmış buranın devamında da. Yine bu bölgenin aşılması halinde 1950 bölgesindeki önemli direnç seviyesinin aşılması halinde ons altında tekrar 2000 ve 2070 geçtiğimiz yılın zirve seviyelerini tekrar test edeceğini söyleyebiliriz. Olası bir satış baskısının derinleşmesi halinde 1920 bölgesi kaybedilirse bu satış baskısı 1913 ve 1901 bölgelerine kadar derinleşebilir. Fiyat ons altın günlük 20 dolarlık hareketler yapabiliyor. Bu çok klasik, 20 dolar aşağıya 20 dolar yukarıya. Genel trendin yukarı olduğunu unutmamak lazım. Bu tarz düşüşleri bence alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte RSI'ye baktığımız zaman da 45 seviyesinde orta bir seviyede olduğunu görüyoruz fiyatlamanın. Bu mumu bir doji mumu olarak nitelendirmek de mümkün. Hem aşağıya gitmiş hem yukarıya gitmiş ve başladığı seviyede kapatmış. Bir sonraki mumu da burada yakmış. Yani bu doji mumu, bu kararsız mumları biz dönüş mumu olarak da algılayabiliriz. Yani şuradaki aslında tam anlamıyla bir doji mumu.
Bu mumlar artık trendin döndüğünü, düşüşün yavaşladığını ve yukarı doğru bir yükselişin başladığına bizi işaret ediyor. Ons altında gün içerisinde takip etmemiz gereken önemli direnç bölgelerini tekrar edeyim. 1943, 1951 ve bu bölgenin aşılması halinde 1962 takip edeceğimiz en önemli direnç seviyesinde çalışan bölgeler. Alt bölgedeki destekler 1920, 1912 ve 1901 bölgesindeki destek konumunda çalışmaktadır. Nasdaq fiyatlamasına 11.970 seviyesinde devam ediyor. Pivot bölgenin üzerinde ve 12.000'in üzerine attı. Nasdaq nezdinde geçtiğimiz hafta yaptığımız konuşmalarda 11.600 bölgesinin aşılması halinde, bu bölgenin aşılması halinde bu fiyatın 12.000'lere kadar çıkabileceğini geçtiğimiz yayınlarda da bahsetmiştik. Ben ve ekip arkadaşlarım. Şu anda Nasdaq fiyatlaması 11.980 üzerinde, 11.900 üzerinde kaldıkça bu fiyatlamanın yukarı yönde seyredeceğini söylemek mümkün. Ancak Nasdaq her böyle bir yükseliş yaptığında sert düşüşlerle tekrar tepki verip akabinde bir üst bölgedeki direnç bölgesine yerleşiyor. Yani sert düşüşlere de yakalanmayın, mutlaka stop loss kullanın. 1981 bölgesinin kaybedilmesi halinde alt bölgede takip edeceğimiz en önemli seviyeler 11.860, 11.790 ve 11.700 seviyeleri. 11.700 bandındaki bu destek seviyesi de kaybedilirse 11.500 ve 11.300'lere kadar bu satış baskısı derinleşebilir. Alıcıların artması ve fiyatın yükselişinin devam etmesi halinde 12.050, 12.100 ve 12.200 üst bölgede takip edeceğimiz en önemli direnç konumunda çalışan bölgeler. Burada RSI'ye baktığımız zaman da 4 saatlik RSI'nin 64, saatlik RSI'nin 58'de olduğunu ve fiyatın oldukça daraldığını görüyoruz. Yani bu bölgeden bir fiyatın patlama yapması kuvvetle muhtemel. Öğleden sonra gelecek olan verileri takip etmek lazım. ABD açılışıyla beraber bu yön ya yukarıya ya da aşağıya gidecektir. Pivot bölgenin üzerine kaldıkça yön yukarı, pivot bölgenin altına sarkarsa satış baskısının derinleşeceğini söylemek doğru olacaktır. DAX'ın 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman fiyatlamanın 15.137 seviyesinde olduğunu söylemek mümkün. 15.137 günlük pivot seviyesinin alt bölgesinde bir seviye. Olası bir satış baskısının devamında alt bölgede takip etmemiz gereken DAX nezdinde en önemli seviyeler 15.092, 15.050, 15.056 ve 14.996 seviyesi yakın zamanda test edilebileceği en önemli destek konumunda çalışan seviyeler. Bu bölgenin de kaybedilmesi halinde 15.000 bölgesinin kaybedilmesi halinde 14.800 ve 14.600'lere kadar düşüş derinleşebilir. Özellikle gelecek olan faiz kararından sonra insanlar, yatırımcılar nakitte beklemeyi tercih edecektir. Önümüzdeki hafta faiz kararlarında biraz daha piyasayı yakından takip etmenizi tavsiye ediyorum. 15.150 bandının üzerine atarsa bu fiyatlama pivot seviyesinin üzerine atarsa gün içerisinde takip edeceğimiz en önemli direnç konumunda 15.200, 15.250 ve 15.300 en önemli direnç konumunda çalışacak olan bölgelerdir. DAX'ın 4 saatlik analizine baktığımız zaman da DAX'ta da genel trendin yukarı olduğunu söylemek mümkündür. Trend dostu olalım. Mümkün mertebe açtığınız sell işlemlerde stop loss kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü olası bir fiyatlamanın tekrar yukarı atmasıyla 15.300 bandı aşılırsa bu fiyatlamanın tekrar 15.406, 15.600 bölgelerine kadar çıkabileceğini görebiliriz. Enerji kaynaklarına geçersek Brent petrol fiyatlamasının şu anda varil fiyatının 87.43 seviyesinden işlem gördüğünü söylemek mümkün. Günlük pivot seviyesinin üzerinde ve fiyatlamaya yukarıya doğru devam ediyor. 87.75 önemli bir direnç bölgesi. Burayı daha önce test etti, akabinde aşağıya düştü. Şimdi ikinci kez bu bölgede takıldı ve kararsız bir mum bıraktı. Bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırarsa, yani 87.73 bölgesini kırarsa bu yükselişin devamında 88.26 ve 89.13 önemli direnç konumunda çalışacak ve üst bölgede görebileceğimiz önemli seviyeler. Bu bölge kırılamazsa, 87.70 seviyesinin altında bir fiyatlama kalırsa bu satış baskısı 86.90, 86 ve 85.50 seviyesine kadar derinleşebilir. 85.50 seviyesi önemli bir destek konumu. Eğer olur da bu destekte kaybedilirse alt bölgede takip edeceğimiz 83.60 seviyesi en önemli desteğimiz konumunda çalışmakta şu anda. RSI'ye baktığımız zaman da bunun da 57'de olduğunu söylüyoruz. Bu da oldukça ortada. WTI petrol, US Oil, Amerikan petrol, buna baktığımız zaman da burada çok güzel kararsız mum bırakmış. Yani yükselirken buradaki fiyatlamanın da daralma gerçekleşmiş. 81.10 seviyesinde şu anda fiyatlama pivot seviyesinin üzerinde. Pivot seviyenin üzerinde kaldığı sürece yön yukarı demek doğru olacaktır. 81.70, 82.22 ve 83 seviyeleri üst bölgede takip edeceğimiz en önemli direnç konumunda çalışan bölgeler. Olur da bu satış baskısı derinleşir ve bu pivot seviye kaybedilirse bizim alt bölgede takip edeceğimiz 80, 79.50 ve 78.60 en önemli destek konumunda çalışacak olan seviyeler. Olur da bu satış baskısı derinleşir ve 78 bölgesindeki destek kaybedilirse WTI petroldeki bu düşüşün 72 dolarlara kadar geri çekileceğini söylemek doğru olacaktır. Belirtmek istiyorum ki petrol fiyatları Amerika tarafından baskılanıyor enflasyonu düşürmek için, ama bir diğer önemli etken Çin tarafındaki pandemik endişeler.
Çin tarafında insanlar evlerinde kapalı kaldılar pandemiden dolayı. Ne üretim yapabiliyorlar ne dışarıda bir sosyal hayat var. Dolayısıyla petrol tüketimi çok azaldı. Ama bu endişeler yavaş yavaş piyasadan kalkıyor ve Çin tarafındaki pandemik endişelerin piyasadan kalkması çok büyük bir pazarın kapılarını tekrar açıyor. Dolayısıyla Çin tekrar petrol tüketmeye başladıktan sonra 80 dolar üzerinde bir Brent WTI petrol fiyatının biz daha da yukarı çıkacağını söyleyebiliriz. 83 bölgesi de aşılırsa bu artan taleplerle beraber tekrar 90 ve orta vade 100-120 gibi petrol fiyatlarında üst bölgelerin tekrar test edileceğini görebiliriz. Son olarak doğalgaza da bakmak istiyorum. Doğalgaz dün 3 doların altına sarktı ve bugün de tekrar bu bölgeyi test ediyor. Şu anda fiyatlaması 2.96 seviyesinde. Yani bu pivot seviye kaybedilmiş ve altına test ediyor. Bunu saatlikte bir bakalım. Saatlikte bu bölgenin altında bir mum kapanışı yapmış mı? Hayır, henüz burada bir mum kapanışı yapmamış. Yani bu pivotu kırdı demek doğru olmaz şu anda. Bu bölgenin altında bir mum kapanışı yapması gerekiyor. Bu bölgenin altına sarkar ve 2.9 seviyesi kaybedilirse artık bu doğalgazdaki düşüşün 2.85 ve 2.7 seviyelerine kadar derinleşeceğini söylemek mümkündür. Ama bu şu anda 2.9 bölgesi önemli bir destek konumunda çalışıyor ve kuvvetli de bir destek seviyesi. 2.9 ve 2.7 arası oldukça önemli bir destek seviyesi. Eğer olur da bu destek seviyesinden bir tepki alır, tekrar hacimli bir yükseliş gerçekleştirirse 3.095, 3.177 önemli direnç konumunda çalışıyorlar. Bu yükselişin devamında bu grafiğe birazcık daha geniş bir açıdan bakarsak aslında 3.52, yani fiyatın öncelikle 3.1'in üzerinde kalması, 3.1 ile 3.4 arasında bu kanal bandını yukarıya doğru kırıp 3.8 bölgesinin aşılması lazım ve bunun devamında bu bölgede tekrar kuvvetli bir direnç bölgesi var 4 ve 4.1 arasında. Yani adım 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 düştüğü gibi birazcık sabırlı bir yükselişle tekrar eski seviyelerine geleceğini düşünüyorum. Yani aylar önce burada yaptığı bir gap boşluğu var. Birçok insan burada bu gap boşluğunu kapatacak düşüncesiyle bu bölgelerden buy işlem de başlattı. Yani her zaman gap boşlukları kapanmıyor piyasada. Yani bu bir gün içerisinde kapanır, iki gün içerisinde kapanır. Evet, yüksek ihtimallerle bu bir gün iki gün içerisinde kapanıyor. Ama her zaman %100 çalışacak diye bir şey yok. Bu gap boşluğunu kapatacağını düşünüyorsanız ve buradan buy yönlü bir işlem başlatacaksanız bence hemen bu bölgenin altında mesela 6 dolar bandında da mutlaka stop loss kullanmanız gerekiyor.
Yani RSI'ye baktığımız zaman da çok sert bir düşüş yaptığını ve bunun da artık bir düzeltme yapacağını söylemek mümkün. Yani 2.9 seviyesinden olur da bir tepki yükselişi gerçekleştirirse, yani 15 dakikalığa kadar çektim grafiği ama hala bir dönüş mumu, dönüş belirtisi göstermemiş açıkçası. 2.9 seviyesinden bir yükseliş trendine girerse bu bölge pivot bölgenin aşılması halinde ilk 3 seviyesinin üzerine atmasıyla 3.1 bölgesi önemli direnç konumunda. Bu bölgenin üzerine atması çok önemli. 3.1'in üzerine atarsa 3.4 ve devamında 4.2 direnç bölgelerini test edecektir. 15 dakikalık RSI'nin 33 seviyesinde olduğunu görüyoruz fiyatlamasını. Yani bu da artık 30-33 seviyesinde artık doyum noktaları RSI'nin diyebiliriz yani. Burada hatta daha önce buraya kadar düştüğü zaman bu tekrar bir yükseliş başlatmış. Akabinde tekrar sert bir düşüş gerçekleştirilmiş. Şu anda fiyatlaması 2.9 ve pivot bölgenin altında. Pivot bölgenin altında bir hafta kapanışı yapması doğalgaz için tehlike çanlarını çalıyor. Sanayide kullanılan doğalgaz fiyatlarında da bir indirim yapıldı yakın zamanda. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani trend dostu olmak lazım. 6 dolardan beri düşüyor bu üründe sonuçta. Yani buy işlem başlatıyorsanız da stop loss kullanmalısınız ya da sell işlemler tercih etmelisiniz diye düşünüyorum. Bugün cuma olduğunu, hafta kapanışı olduğunu unutmayalım. Hafta kapanışına doğru piyasadan hacim çekilebilir ve sert düşüşler görebiliriz piyasa kapanış saatlerine doğru. Mümkün mertebe açık işlem bırakmamanızda fayda var. Benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. İyi hafta sonları, bol kazançlar.